Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Umut ve Yaşar'la birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bugün savaş topu moduna gireceğiz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş oldu.
Arkadaşlar oyuna girmeden şurada biriktirdiğim fakir fukara sandıklarını bir açabilir miyim? 17 altın yedim. Jesse 6 tane. Rosa 6 tane yeter. Seri 19. 4 tane Poco. 10 tane Gold. Fazla bile. 30 altın verdi bak. Bull, Broç bilmem ne.
Bir şeyler oluyor.
Hadi yeğenim senden bir ümitliyim. Frank en azından ne oluyor lan bir tane 3 tane elmas yiğidim benim. Bir tane de şurada var. Şunu da bir açabilir miyim? 65 yiğidim benim be. Üf yine 3 altın. Beni benden aldın ha.
Elmas kanka.
Heh pardon elmasmış. KB. Neyse hadi giriyorum. Bu el bir Poco oynayacağım. Bakalım nasıl olacak.
Aynen.
Umut Bey hazır veriyor musunuz?
Evet.
Aferin. Arkadaşlar bu modumuzu bilmeyenler için bir söyleyeyim. Şurada bir top var ortada. Kaleye gol atmaya çalışıyoruz. 2 gol atan bitiriyor, bu kadar.
Ben ilk defa oynuyorum.
Allah dedi bile bizden biri.
Ben topu fırlatıp öldüm.
Dur lan, bu ne böyle?
Umut geleceksin mi adamlara kanka?
Yok kanka ya, günah değil mi adamlara?
Al abi edit yok.
Girdi kanka.
<laughs> Nasıl tuttun kanka?
Kalecimiz efsane.
<laughs>
Oğlum ikiniz canlıydınız.
Şunu ben bir alayım hele.
Adam topu aldı bildiğin yürüdü ya.
Lan ölmeyeyim, dur dur. Oğlum bu çok fazla vuruyor.
Of.
Harbi ya.
Yiğidim bir dur hele, Poco'yum ben. Hasarım çok yok.
Vallahi düşürdüm abi, dur dur sakin.
Kardeşim sen nesin be? Öldürdüm onu beyler. Kaleye yürüyün.
Ben de onu öldürdüm.
Haydır Allah.
Hadi Umut hadi. Kobra yap bakayım.
Gidiyorum ha.
Öldürdüm Umut hadi.
Yılan ol bakayım Umut.
Arkadan popona can vereceğim dediğim anda öldün mü?
İyi can verdin ha kanka.
Yılan olamadın değil mi?
Veremeden öldün oğlum. Of kafama bir vurdu. Canı az ama. Yaşar topu al kanka. Uzaklaştırın onu beyler.
Allah. Kanka ben bunlara sıkıyorum, sen git. Gerekeni yap.
Yılan Serdar yapın biriniz.
Lan top nerede? Top kalmış bende.
Aldım top beyler, koruyun, adam sıkıyor.
Can verdim, sakin ol.
Top bende değil miydi?
Kanka senden gideri bayağı olmuştum. <laughs> Of Umut Allah diyeceğim. Son anda can verdim.
Geber kanka. <laughs> Lan dur dur.
Of Umut adam seni istiyor.
Düşürdün mü lan?
Lan gir lan gir. Allah belanı, biraz daha yakından sıkmam lazımdı.
Of Allah dedim ben.
Beyler soldan geliyor.
Kanka adam gol atmaya geliyor. Umut önüne geç, bir şeyler yap. Lan ne yapıyorsun sen, nasıl bir hadsizsin?
Adam ol lan.
Beyler poponuza can vereceğim, rahat olun.
Paslaşabiliyoruz ha galiba.
Sakin. Bir can verdim. Tamam sakin. Pas at yeğenim. Forvetteyim. Gör yeğenim.
Geç kardeşim.
<laughs> Geç kardeşim.
I,
Attım, vur.
I. Lanet olsun, önüme geçti. Umut sen niye köşeye atıyorsun?
Yenileceğiz ha. 1-0.
Ne bileyim oğlum işte.
Oğlum ilk maçtan kaybetmeyek. Bir tane gol atak bari.
Ya yeter be. Öldüm gene. Yaşar bitir şu işi kanka.
Yaşar hadi kanka kaleye gir. Sana can vereceğim. Dedim yine öldün.
Kanka <laughs> geberdim.
Siz ne yapıyorsun? Ya öldür beni, ben çok oldum. İlk maçı kaybettik. Böyle bir şey olamaz.
Adamlar
Adamların taşları büyükmüş.
haşmetli çıktı.
<laughs> Ne diyeyim?
<laughs> Bizimkiler küçük çıktı.
Bir el daha Poco olmazsa karakter değiştirme Joker hakkımı kullanacağım.
Ben kullandım ya.
Oğlum Poco ne oğlum? İki kişi oynuyoruz gibime geliyor. Kanka fazla vurmuyor.
Kanka arkadan arkadan size can veriyorum.
Beyler bu karakter burada gider.
Colt mu ne?
Görürsün.
X şey fırlatan bir şey aldı.
Barley aldım.
Aynen. Şişe falan fırlatan yok mu?
Burada gider o ya.
Ha iyi olur oğlum ya.
Aynen.
Adamları bir tilt et kanka sen.
Orada iyi olur.
Aldım beyler, geri gidiyorum diyecektim.
Allah. <laughs> Bayağı almışsın kanka.
Beyler ben efsane vuruyorum. Ultiledim burayı.
Tamam aldım birini. Aldım topu.
Geberttim. Uy.
Gidiyorum.
At.
Beyler Allah. Topu bir yere attım ama <laughs> arkanıza gitti.
Kanka pas at.
Geliyorum oraya.
Oğlum pas atmıyor ki, ileriye atıyor.
Bozuk bu karakter ya.
Beyler adam gidiyor.
Tutmaya çalışıyorum.
Geldim doğdum.
Tamam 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 tuttuk. Hiçbir şey yok. Haydi Umut.
Rahat.
Sak.
Adam U attı bana topu bırakayım diye.
Ben vallahi ileri doğru attım direkt. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Allah Umut.
Canları az. Canları az abi, ulti attım, öldürün.
Abi önümüzdeki şeyleri kırdı ki Umut sen de git kırsan oğlum karşıyı.
Oğlum uğladım. Bir kişi öldürdüm, diğerini KB.
Adam demiyorum şey. Kırıyorsun ya o duvarları senin ultin.
Aynen.
Bir dakika kanka, bir dakika.
Kır onları. Yani direkt vurduğumuzda gol girer.
Öldürdüm birini.
Biraz daha dayansam vuracaktım da. Abi ben topu aldığımda arkandan gidip cam bassana bana.
Basıyorum gelince de. Beni öldüremezsin kardeşim. Popomdan can yeniliyorum.
Ultiledim burayı.
Son anda ulti atıp öldürdüm.
Çok güzel. Kardeşim koş ileri.
Kanka bana dönük atarsan bana geliyor galiba. Bana dönersen.
Aynen.
Allah Allah sana döndüm de ne oldu?
Ya ulti ataydım bari gebermeden.
Dur ağam dur.
Yapma. Oh, can verdim Umut. O ultini işte o duvara at.
Bir dakika bir dakika. Aldım ağam.
Koş Umut, biz bunu öldürürüz. Tamam öldü bu. Aykan'dan can vereceğim.
Top nerede?
Verdim. Top bendeymiş, attım ileri doğru.
Tamam öldürdüm onu. Canım azalıyor. Ben onda şöyle bir şey yaptım vallahi ama.
Verdim can. Vurun oğlum şu kaleye.
Vur vur Salih vur.
Yürü, kalenin içine girdim, vurmadım.
Vur.
<laughs> Kazanmak için her şeyi yaptım. Berabere kalınca ne oluyor beyler?
İnşallah uzatmaya gider.
Ölmeyin.
Efsane öldüm ha.
Uzatma mı?
Beyler hadi hadi duvarlar kırıldı çabuk gelin.
Ya Allah.
Ay yaklaştığında direkt şut çek, boş ver.
Sen çek çek. Lan adamı attı.
Attım, adamda kaldı. Attım. Oo!
Umut tut.
Kalenin dibinde.
Geldik.
Beyler direkt topu olana vurun.
Ben birini indirdim ağam.
Lan nasıl o gol bize girdi ya?
Ya oğlum ya. Abi sen niye orada çekemedin şut?
Oğlum çektim, adam önüme geçti.
Aynen topu aldı.
Geçmiş olsun hemşerim. Sen bir düzgün
Ben bir
Tekrar al.
karakter al hele.
Poco'yu bir bırakayım hele. Ne yapsam, bir Frank falan alayım mı?
Normal aldığını al ya.
Frank de ben bir duvarları yıkarım var ya. Bir arada şu gelmiş, şunu alayım da.
<laughs>
Elimde balta var, hiç acımıyorum ha.
Ya bok gibi kaybettik diğer maçı. İlk maç zaten gidikti de.
Aynen.
İkide biraz umut vardı da. Geçmiş olsun.
Bence bu maç artık bizde beyler. Zamanı geldi.
Ya şu top ben bir halim. Ağam.
Arkadan var ya, ben efsane vuruyorum da. İşte.
Bizim şişeci efsane. Çok tilt bir karakter.
Ne oluyor lan? Bir roket atma.
Oğlum vurma lan bir şu kim anasını roket atıp duruyor.
Kardeşim ileri doğru attım da topu. Ben bir yılan serdar mı yapsam?
Önüne bak.
Ben bir ölüm hele.
Öleceğim lan ben, adamlar çok efsane dürtüyor.
Çok yaşa. Oha 1080 vurdu.
Beyler bir doğun artık. Allah diyorum abi ben.
<laughs> Saniye bak hele. Baltayla geç.
<laughs> Bırakın lan beni ibneler. <laughs>
Oğlum bak ulti mi kullanak lan illa? Adam olun ha.
Oğlum her yer yandı lan Yaşar.
Canları çok az.
Yeter ha. Kafanızı... Umut dur.
Yenilme. Hadi yenilme Umut git.
Allah.
Umut şu duvarları yıkıyorum.
Vallahi girdi ağam.
Lan ultim boşa mı gitti lan?
Yenilme gol attı.
Allah kanka.
Lanet olsun adamım, duvarları kıracaktım.
Yenilme gol attı.
Direkt gittim.
<laughs> Ben de.
Allah dedim ben de.
Yine ulti atamadan öldüm ya.
Çekme dur.
Yaşar var ya, oraları bir asit yaptın. Ben ne yapıyorum lan? Kuleye vuruyormuş. Vurma lan sen de turşu.
Beyler geberdim.
Kanka sen dürtüyorsun bana mı atsan?
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Bir şut çekeyim hele ben bir. Bir gitsin hele top. Bize yakın durmasın beyler. Bir dakika defans.
Allah. Allah.
Bırakın lan. Oğlum bak adam olacaksınız.
Of beyler sabitledim.
Abi nasıl giriyor? Cana bak hele.
Kanka topun önünde duruyor, nasıl giriyor?
Cana bak.
Oğlum bizim yine kule falan yok ki. Biz ondan kaybediyoruz. Karşıdakilerin hep kulesi oluyor.
Yaşar ben şunu aldım kanka diyecektim, sen almışsın. Tamam git kanka, ben bunu oyalıyorum.
Mutta top.
Ne oluyor şu an orada? Ben orada değilim. Hadi Umut.
Umut Cenk gol attı.
Cafer!
Kardeşim benim be.
Cafer Yılmaz.
Sen nesin be?
<laughs> Fırlattım adamın
<laughs>
Paslaşa paslaşa gitti Umut'la.
ismini.
Yıldız oyuncu seçildim.
Var ya. Tam ölüyordum. Topu attım öldüm. Girdi ama top.
Yeter.
Ben geberiyordum, Umut'a attım.
Neyse arkadaşlar, bize iki bozgun bir zafer yeter. Fazla zorlamaya gerek yok. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kuzenlerimin kanalına Yıldırım Işıkları ve Oyun Kafa YT böyle YouTube'da bulabilirsiniz. Onların kanalına gitmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.